Hav hav. Sky, göster nereyi kazayım? İşte burayı kazabilirsin. Burayı kaz.
Merhaba. Merhaba Rubble. Merhaba Sky. Ne yapıyorsunuz burada?
Hav. Biz burada sürpriz yumurta arıyoruz. Hav.
Ben de sizinle beraber arayabilir miyim?
Hav hav. Olur. Güvenliğin için kask takmalısın.
Tamam, anladım. Ben hazırım.
Hav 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 hav.
Rubble, ben de ekskavatörle kazabilir miyim?
Tabii ki kazabilirsin.
Teşekkür ederim. Peki bu nasıl çalışıyor?
Hav. Bu kepçenin ana kolu. Hav.
Bu kolu kullanarak kepçeyi yönetebilirsin.
Üst kısım dönebilir.
Anladım.
Okan, hav. Bu tarafı kaz. Bu tarafı kaz.
Anladım Sky. Hemen geliyorum.
Hav, hav. İşte burası. Evet, burayı kaz.
Wow.
Hav. Burada bir şey var.
Gördüm, gördüm.
Hav, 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 hav.
Şuna bakın. Bu kocaman mavi bir sürpriz yumurta.
Acaba içinde ne var?
Hadi açıp bakalım.
Bu da ne böyle?
Bilmiyorum. Hadi bakalım. Bu bir beton arabası.
Ne kadar ilginç. Hav, hav, hav. Acaba nasıl çalışıyor?
Çimento karma makinesi bomboş.
Okan, bu telsizi alabilirsin.
Teşekkür ederim Selin. Zuma, tamam. Yardımına ihtiyacım var. Tamam.
Anlaşıldı, tamam. Tabii ki yardım ederim. Huu!
Hav hav. Hav hav. İşte geldim.
Zuma.
Bunu çimento karma makinesine katmalısınız.
Aha, anladım.
Hadi Okan, çalıştır. Evet, evet, hadi.
Tamam çocuklar, hadi çalıştıralım.
Hav hav, yaşasın, çok eğlenceli. Hav hav hav, çok güzel. <laughs> Gıdıklıyor. <laughs> Hav hav, gıdıklandım. <laughs> Hav hav, ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Çok eğlenceli. <laughs> Gıdıklıyor. <laughs> Bu çok eğlenceliydi. Siz de böyle sürprizleri seviyor musunuz? Hoşça kalın.
Hiçbir şey anlaşılmıyor. Şimdi hazineyi nasıl bulacağız? <laughs> Hazineyi nasıl bulacağız? <laughs>
Bu. <laughs> Merhaba. Bu.
Ay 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 ay, o da neydi öyle?
Korkmayın çocuklar. Bu benim Okan.
Okan, hazineyi bulmamıza yardım eder misin?
Hazine mi? Aa. <laughs> Aa. Anladım. Hemen kum havuzuna gitmeliyiz.
Bizi de bekle Okan.
İşte kum havuzu.
Okan, hazineyi nerede arayacağız?
Mavi oyuncağın altına bakmalıyız.
Bunlardan hangisi mavi renkte? Bu oyuncak mavi mi? Bence bu oyuncak mavi.
Hayır arkadaşlar, işte mavi oyuncak burada. Aa, burada bir not var. Bakalım bu notta ne yazılı? Bu bir ipucu.
Aa, <laughs> Okan, ipucunda ne yazılı? <laughs> Hadi hemen oku.
5 parçalı Lego oyuncakların altına bakmalısın. <gasps> Hadi hemen gidip Lego oyuncakları bulmalıyız. Buralarda bir yerde olmalılar. <gasps> Lego oyuncaklar. 1, 2, 3, 4, 5. İşte burada olmalı.
Burada da bir not var. Hav, hav. Burada ne yazıyor?
Kum havuzundaki kırmızı taşın önündeki sarı küreğin altını kazmalısın.
Hav, hav. Hemen kum havuzuna gitmeliyiz.
Şimdi kırmızı taşın önündeki sarı küreği bulmalıyız.
Hav, hav. Okan bak, sarı taşın önündeki kırmızı küreyi bulduk.
Hayır arkadaşlar, bize kırmızı taşın önündeki sarı kürek gerekiyor. İşte kırmızı taş ve sarı kürek. Ekskavatör bize yardıma gelmiş. Burada bir şey var.
Hazineyi bulduk. Hav, hav.
Bu kocaman mavi bir yumurta.
Okan hadi bir an önce açalım yumurtayı hadi. Av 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 av.
Hadi açalım. Ah. Burada bir sürü şeker var.
Şeker.
Acele etmeyin arkadaşlar. Bize yardım edenlerle şekerlerimizi paylaşmalıyız. Yardımların için çok teşekkür ederim ekskavatör. Hoşça kal ekskavatör. Artık şeker yiyebiliriz. İşte bu şekeri yiyeceğim.
Çok lezzetli. Çok lezzetli.
Bugün çok güzel bir hazine bulduk. Siz de şeker yemeyi seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Hoşça kalın.
La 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 la.
Aa! Ne kadar güzel bir ev. Söyleyin bakalım. Bu evi beğendiniz mi?
Av, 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 av. Çatı çok eskimiş. Tamir gerekli. Kapının biraz bakıma ihtiyacı var. Ben de eve bir göz atayım. Çitler kırılmış.
Siz evi tamire de koyun. Ben çitleri getirmeye gidiyorum.
Wow.
Av, av. Bu çok eğlenceli olacak.
Hadi başlayalım. Av, av, av.
İşte çekiç. Hav. Ne kadar çok alet var burada. İşte tornavida.
Wow.
Ben de testereyi alıyorum. Ben de size yardım edeceğim. Oy. Oy. Ay. Oy. Çatı tamir edildi. Hav hav hav. Bakalım ne yapabiliriz? Hadi kontrol edelim. Kapı hazır. Kapının kilidi çalışıyor.
Çitleri getirdim.
Tam zamanında. Hadi, hadi bu tarafa doğru. Hadi biraz daha yaklaş. Çok az kaldı. Hadi vidaları sıkıştıralım. Hav hav hav. Ay, ah. Durun size yardım edeyim. Matkabı getirdim çocuklar.
Yeah!
Teşekkürler Marshall.
Yeah!
İşte bitti.
Eline sağlık Okan. Hav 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 hav. Teşekkürler Okan. Bize çok yardımcı oldun. Hadi yeni evimize gidip çay içelim.
Tabii ki. Hadi gidip çay içelim. Siz de tamir yapmayı seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Güle güle. Tavuk, tavuk, dur. Nereye kaçıyorsun? Tavuk, tavuk, dur, tavuk.
Hav hav hav. Dur dur. Kıpırdama. Sakin ol.
Oh, Chase, Chase, teşekkür ederim. Tavuğu yakalamama yardım ettin.
Oo, merhaba Okan. Ben de tavuğun koştuğunu ve bağırdığını görünce çok şaşırdım.
Haklısın Chase. Bütün komşularımızı rahatsız etti. Ne yapacağız bu tavukla? Buldum. Ona bir ev yapabiliriz.
Harika. Bu harika bir fikir. Biz de sana yardım ederiz.
Oo, teşekkürler Chase. Eğer tavuğa bir ev yaparsak o zaman tavuk da hiçbir yere kaçmaz. Oo, Rubble geliyor. Rubble merhaba.
Hav hav hav. Okan, Okan merhaba. Hav.
Merhaba Rubble, merhaba.
Ben yanımda bütün malzemeleri getirdim. Ama bize bir ağaç kesmek lazım. Rav, bu harika. O zaman siz bize bir ağaç bulmaya gidin. Ben de tavukla burada bekleyeyim.
Oo, bu harika bir fikir Chase. O zaman sen tavuğa bak. Tavuk hiçbir yere kaçamasın. Biz de Rubble'la beraber gidip bir ağaç bulalım. Hadi Rubble, gidelim.
Raf, Raf. Hadi gidelim.
Biz gideriz ormana, hey ormana. Biz gideriz ormana, hey. Oh, ne kadar da büyük bir çam ağacı.
Oo, harika. Hadi malzemeleri alıp şu ağacı keselim.
Rubble, bekle. Bakalım bu ağaç kesmeye uygun mu?
Hey çocuklar, merhaba.
Oo, Rocky, merhaba.
Raf, o zaman kontrol edelim. Bu ağaç gerçekten de çok kuru. Bence kesebiliriz.
Oh, harika. Hadi o zaman bu ağacı keselim. Nerede bizim malzemelerimiz?
Okan, ben bu taraftan keseceğim. Sen de o taraftan kesmeye başla.
Rubble, ben başladım bile. Çok iyi gidiyor. Rubble, biraz da sen yardım et.
Ediyorum, ediyorum. Merak etme. Raf, raf. Aferin çocuklar. Artık yeterince ağacımız oldu.
Harika. Şimdi bütün bu eşyaları nasıl götüreceğiz?
Raf, raf. Şimdi Marshall gelecek. Ona haber verdim. Onun arabasıyla götürebiliriz. Raf, raf.
Oo, bu Marshall. Merhaba Marshall.
Raf, raf. Merhaba çocuklar. Bakın benim çok büyük bir tırım var. Bununla eşyaları taşıyabiliriz.
Marshall, ne kadar da büyük ve güzel bir tır. Şu tekerlere de bir bakın. Kocaman kocaman. Oo, kocaman bir kabin. Kocaman aynalar. Oo, şu kornalara da bir bakın. Çok büyük bir kasa. Bakar mısınız şu kollara? Ne kadar da büyükler. Oo. Bununla her şey taşınabilir. Kesinlikle hiçbir şey düşmez. Kocaman kollar.
Raf. Hadi toparlanmaya başlayalım. Raf, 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 raf.
İyi iş çıkardık çocuklar. Artık odunları bağlayabiliriz.
Evet. Hop. Hoppa.
Bütün odunları topladık. Artık gitmeye hazırız.
Raf. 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 Merhaba Chase. Ev yapmak için gerekli olan odunları getirdik. Oo, aferin Marshall. Artık ev yapmaya hazırız.
Evet çocuklar. Artık evi yapmaya başlayabiliriz.
Pencereyi de takalım. Kapıyı da takalım. Evimiz neredeyse hazır.
Evet, sadece çatısı eksik evin. Rubble nerede? Raf. Çatı geliyor.
Rubble, bu tarafa, bu tarafa sür. Harika. Şimdi çatıyı yerleştirebiliriz. Harika. Tavuğun evi hazır. Gel bakalım buraya.
Okan, tavuğun evi çok şirin oldu.
Aferin çocuklar. Tavuğun evi gerçekten de çok şirin oldu. Artık tavuk kimseyi rahatsız edemez. Eğer siz de ev yapmaktan hoşlanıyorsanız bunu yoruma yazın. Güle güle.
Raf, raf. Güle güle. Hoşça kalın.